Ben çok meraklı bir çocuktum. Babam zamanın alimleri gökyüzünü araştırsın diye araç gereçler yapardı. Gökyüzü zaten her zaman bana çok ilginç geliyordu.
Günün doğup batmasından mevsimlerin birbirini izlemesine, yıldızların ve gezegenlerin arasındaki mesafeye kadar her şey, ama her şey büyük bir intizamın göstergesi.
Bilgi yük, bilim mülk değildir evlat. İnsana ait olan insanlığa da aittir.
2 yıldan fazla üzerine çalıştığımız Harran Okulu El-Battani belgeseli 66 dakikalık olup ciddi emeklerle hazırlandı ki belgesel deneysel bir sinema çalışmasıdır. Hem interviewlere başvurmuştur, canlandırmalar yapılmıştır. Az da olsa filmi görünür, daha anlaşılır kılmak için animasyona başvurulmuştur. Ocak 2022'de tamamladığımız Harran Ekulu El-Battani belgeselimiz şu an itibariyle 7 festivalde Avrupa'da, yani Fransa'da, İsveç'te, Romanya'da ve İsrail'de karşılık görmüş durumda. Burada en iyi karşılığı Paris Uluslararası Film Festivali'nde Şubat ayının en iyi uluslararası uzun metraj belgesel filmi seçildi. İsveç'te 3 önemli festivalde finalist oldu. Süreç devam ediyor. Yine İsveç'te başka bir festivalde yarı finalist oldu. Romanya'da seçki filmi seçildi. İsrail'de yine finalist oldu ve süreç devam ediyor. Önümüzdeki dönemlerde de muhtemelen farklı ülkelerde, farklı coğrafyalarda, farklı festivallerde karşılık göreceğini düşünüyoruz. Çünkü Dünya Festival turuna yaklaşık olarak 2 yıl devam edecektir. 2022-23 döneminde. Dolayısıyla şu anda 10 civarında festival açıklandı. 10 civarındaki festivalde 7'sine karşılık görmüş durumda. Öyle tahmin ediyorum, önümüzdeki aylarda daha farklı, daha fazla festivallerde karşılık göreceğini düşünüyorum.